Merhaba arkadaşlar. Ee, bir nehir problemleri videosuyla karşınızdayım bu defa. Nehir problemleri biliyorsunuz hareketin en kolay yerlerinden bir tanesidir. Çok hata yapılmaz. Fakat bir nokta var ki e, en sık hata yapılan yerdir orası. Soruyu okurken hızlı okuyup altını çizmediğiniz için problem yaşıyorsunuz zaten bunda. Şimdi nehir probleminde neye dikkat etmeniz gerekiyor? En çok hata yapılan yer neresi? Çok şık bir soru üzerinde anlatacağım. Bu arada altı yıldızlı bir sorudur. Kendisi zor bir sorudur. Nehirin de yedi yıldızlısı var. Bayağı bir zor. Onu başka bir videoda anlatırım tekrar. Burada ana kavramları anlatacağım. Bakın yani hepinizin bildiği işte bir X yüzücüsü var. X yüzücüsünü görüyorsunuz. Kök beşlik bir hızla hareket ediyor. Y yüzücüsü bir birim yukarı doğru düşey gidiyor. Bir de iki birimlik akıntı var. Üstte de noktalar var gördüğünüz gibi. <clears throat> Şimdi soruyu okuyalım. Ne diyor bakın. X'in suya. Bir defa bunu okur okumaz altını çizeceksiniz. Y'nin yere göre hızı. İşte nehirde biliyorsunuz bağıl hızda da nehir probleminde en çok dikkat etmeniz gereken husus bu. Yani bunu bilen zaten iyi bilir. Oturmuştur. Oturmayanlar için söylüyorum. Suya göre hız başka bir şey. Yere göre hız başka bir şey. Ne yapacağınızı söyleyeyim arkadaşlar. Suya göre hız diyorsa Türkçesi ne demek biliyor musunuz suya görenin? Akıntı eklenmemiş. Lütfen akıntıyı bana ekle demek. Dolayısıyla suya göre hızı okudunuz. Hemen gidiyorsunuz. Kimin suya göre hızını vermiş? X'in mi? X'in ucuna akıntıyı ekliyorsunuz. Bakın X'e akıntıyı ekledim. Zaten akıntıyı eklediğiniz zaman neyini bulmuş oluyorsunuz onun? Yere göre hızını bulmuş oluyorsunuz. Bakın Y'nin de yere göre hızı. Yani bu şu demek, Y'nin yere göre hızı. Buna akıntı eklenmiş, senin akıntı eklemene gerek yok. Şunu diyor adam, ben akıntıyı ekledim verdim sana. Çünkü akıntının eklenmiş hali arkadaşlar niye yere göre diye ifade edilir onu da söyleyeyim ben size. Yani yerden bakan biri, bakın yerden bakan biri nehirde yüzen birini nasıl görür? Akıntıyla beraber sürükleniyor görür. O yüzden bakın şu X için çizeceğim şu bileşke hız turuncuyla çizdiğim X'in yere göre hızı oldu. Yani yerden bakan birinin gördüğü. Y için zaten direkt bu yere göre hız demiş. Yani ben diyor bileşkeyi verdim zaten. Yani Y'nin kendi hızıyla akıntının bileşkesi şu an o. Sen bir daha ekleme. Yani özet olarak şöyle diyorum. Suya göre diyorsa yüzücünün ucuna akıntı ekleyeceksiniz. Yere göre diyorsa akıntıyı eklenmeyecek, eklemeyeceksiniz. Çünkü o zaten eklenmiş halidir. Bu bir. Bunu yaptınız. Şimdi bunu yapanlar da bu soruyu doğru çözemezler. Niye? Sonra şöyle çözüyor çünkü çocuk devam ediyor. E tamam diyor, buldum, yere göre hızı buysa bakın. bir, iki saniye sonra altı numaralı yere çıkar. Y için de böyle yapıyor bakın. bir, iki, üç, dört saniye sonra. O da yukarı çıkar. Süre de sorabilir. Bu arada bileşke hız bir saniyede aldığı yoldur arkadaşlar. X iki saniyede çıkar. Y dört saniyede, çocuk böyle yapıyor. X altıya çıkar. Y dokuza, doğru mu? Tabii ki de hatalı. Niye? Çünkü soruyu dikkatli okumadı. Devam ediyorum bak. Şekildeki gibi olduğuna göre X ve Y yüzücüleri Suya, altını çiziyorum bakın, bırakılmış, bırakılmış, serbest yani plastik toplardan hangileri ile karşılaşır? Oo, demek ki o numaralı olan yerler sabit değilmiş. Suya bırakılmış bir şey akıntı tarafından ne yapar? Sürüklenir. Duba demiyor ki. Duba deseydi bunlar yerinde sabit olurdu. Cevap altı dokuz olurdu. Demek ki oradaki toplar da, plastik toplar da sürükleniyor. Peki sürükleyen kim? Akıntı. Abi, akıntı kaç birim? iki birim. Oo, bak burası çok önemli. Ne demek bu? Her top saniyede iki birim hareket edecek. O zaman kendime şunu soracağım. X kaç saniyede yukarı çıkıyordu? X iki saniyede yukarı çıkıyordu. Peki iki saniye sonra buraya hangi top gelir? Bak geriye doğru gidin. Ama her saniyede kaç birim gideceksiniz? iki, iki. bir. Bak dört numaraya geldik. Demek dört numaralı top bir saniyede altının yerine gelir. iki saniye geriye gidiyorum. iki numaralı top. X iki numaralı topla karşılaşacaktır. Bakın iki saniye geriye gittim. Kaç birim kaç birim gittim? iki birim iki birim. Neden? Çünkü akıntı iki birim. Y. Y kaç saniyede çıkıyordu arkadaşlar topların olduğu yere? Bakınız. Y. O da dört saniyede çıkıyordu değil mi? Şimdi kendime soru soracağım. dört saniye sonra buraya hangi top gelir? Hemen geriye doğru gidiyorum. Bak geriye tek tek denemeyin hangi top gelir diye. Geriye dört saniye gidiyorum. bir, iki, üç, dört. bir numaralı top dört saniye sonra tam Y'nin olacağı noktada olacaktır. iki numaralı top da iki saniyede X'in çıkacağı yere. Unutmayın, toplar da hareket ediyor. Ama akıntının büyüklüğü kadar hareket eder toplar. O yüzden burada süre çok önemli. Y dört saniyede çıkıyor. Sen düşünüyorsun dört saniye sonra kim gelir oraya? X iki saniyede çıkıyor. Düşünüyorsun iki saniye sonra hangi top gelir? Cevap ikiye bir olacak. Çok hassas, çok önemli ve öğretici bir soru. Umarım faydalı olmuştur. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın gençler.